Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Doğukan. Bugün sıfırdan mobil uygulama geliştirme derslerinde birinci dersteyiz. Bildiğiniz gibi ilk videoda Flutter hakkında genel bir bilgi edindik. Şimdi bu derste Flutter ve geliştirme ortamının kurulması hakkında işlemler yapacağız. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Şimdi bu dersi ben aslında dörde böldüm. Şu şekilde. İlk önce Flutter kurulumunu yapacağız. Daha sonrasında Android Studio kurulumunu yapacağız. Visual Studio Code kurulumunu yapacağız. Visual Studio'da kullanışlı bulduğum birkaç tane plugin var. Bunları da göstereceğim. Ve bu dersi bu şekilde kapatacağız. Şimdi öncelikle Flutter kurulumunu yapalım isterseniz. Google'a Flutter yazdım. İlk çıkan sekmeye bastım. Buradan Get Started'a bastım. Direkt olarak install başlığına attı zaten beni. Burada platforma göre seçeneğimizi seçeceğiz şimdi. Ben şu anda Windows'tayım. Bu videonun aynısını macOS için de yapacağım. Windows'a tıkladıktan sonra biraz aşağı zip dosyası indirme tuşunu görüyorum. Buna basıyoruz. Şimdi ben bunu daha önceden indirdiğim için basmayacağım. İnen dosya bu şekilde bir zip olacak. Şimdi bu zipin içerisinde bir tane Flutter diye bir klasör var. Aslında dokümanda bir hemen ikinci adım olarak da bu Flutter klasörünün ne yapacağınızı gösteriyor. Hemen C klasörüne gidiyoruz ve burada src diye bir klasör olmadığından emin olarak bir tane yeni klasör oluşturuyoruz. Src klasörümüzün içerisine bu Flutter'ı atıyoruz. Şimdi bu işlem tamamlandığı zaman Flutter klasörünü görüyorsunuz. Bir tane komut sistemi açacağım. Komut sistemini başlatı cmt yazarak açabilirim. Burada Flutter komutunu gireceğim. Flutter komutu is not recognized olarak bana hata döndürecek. Şimdi bu çok karşılaşılan ve kafa karıştıran bir konu. Aslında çözümü de çok basit. Hemen ikinci başlık Update your path başlığı altında bunun nasıl yapılacağını gösteriyor. Bu şekilde ben de yapacağım şimdi. Başlata ortam değişkenleri yazdıktan sonra buradaki ortam değişkenleri tuşuna basıp üst tarafta kullanıcı için path değişkenine basıyorum. Düzenleye bastıktan sonra src folder'ın içerisine attığım Flutter klasöründe bin klasörüne giriyorum ve bunun yolunu kopyalıyorum. Yolunu kopyaladıktan sonra yeni tuşuna basarak buraya yapıştırıyorum. Tamam tamam deyip kapatıyorum. Şimdi bu komut sisteminde, aynı komut sisteminde fark ettiyseniz kapatmadım. Buraya tekrar Flutter yazdığım zaman is not recognized demeye devam edecek. Fakat ben bunu kapatıp yeni bir komut sistemi açtığım zaman da Flutter yazdığım zaman bu komutun çalıştığını göreceğim. En çok kafa karıştıran konu burası. Ben bu path değişkenini ekledim. Hala komut çalışmıyor şeklinde geri dönüşler aldığım çok oldu. Dolayısıyla bu kapatıp açma işlemini kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum.
Şimdi Flutter'ı yükledik. Sırada Visual Studio Code var. Google'a Visual Code yazdığım zaman download sekmesine basarak yine platform seçeneklerinden bana uygun olan seçeneği seçiyorum. Ben daha önceden yine indirdiğim için tekrar indirmiyorum. İnen dosya bu şekilde gelecek karşınıza. Bunu çift tıklayarak çalıştıra basıyorum. Kabul ettikten sonra sonraki diyerek devam ediyorum. Burada önemli bir detay var. Şu ikisini işaretlememiz ileride çok işimize yarayacak. Az sonra da göstereceğim bunu. Şimdi path'e ekle değişkeni de göze çarpıyor burada. Az önce Flutter için yaptığımız, bizim manuel olarak yaptığımız işi burada aslında otomatikleştirmiş VS Code bizim için. Daha sonrasında kur diyorum ve kurulum işlemini bekliyorum. Bu işlem tamamlandıktan sonra çalıştır tuşunu çalıştırmasını istemediğim için çalıştır seçeneğini kapatıp bittiye tıklıyorum. Şimdi bu kurulumun doğru şekilde gerçekleştirilip gerçekleşmediğini görmek için başlattan Visual Studio Code yazarak burada doğru şekilde açıldığını gözlemleyebilirim. Şimdi sırada Android Studio kurulumumuz var. Android Studio için ise Google'a yine Android Studio yazıyorum. İlk çıkan sekmeye tıklayarak Download Android Studio Flamingo butonuna basıyorum. Ve burada en aşağıda okudum kabul ettiğime basıp indirmeye başlatıyorum. Ben bunu yine indirdiğim için indirmiyorum tekrardan. Karşımıza böyle bir dosya gelecek. Bu dosyayı çift tıklayarak açıyorum. Çalıştır diyorum. İzin veriyorum yönetici olarak çalışmasına. Daha sonrasında aslında bildiğimiz default her programı kurduğumuz gibi bunu da kuruyoruz. Özellikle şu Android Virtual Device'ın seçili olmasına dikkat edin. Daha sonrasında Next Next diyerek Install tuşuna basıyorum. Yüklenmesini bekliyorum. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra Next tuşuna basıyorum. Ve bunu başlatmak istiyorum şimdi. Burada göstermek istediğim bir şey var. Android Studio'yu başlatıyorum. Evet, Android Studio burada aslında istatistiklerin Google gönderip göndermemesini soruyor. Ben bunun göndermesini istemediğim için Don't Send diyorum. Android Studio'yu ilk açtığımız zaman karşımıza Missing SDK hatası gelecektir. Yani bu Android SDK'yi yüklemediğimiz için kaynaklanıyor. Buradan Next diyorum ve Android SDK platform dahil hepsini seçerek, altındakini seçerek, hepsini seçerek bunun yüklemesi için Next'e basıyorum. Burada yükleyeceği şeylerin detaylarını gösteriyor. Tekrar Next'e bastıktan sonra kabul et ve Finish'e basıyorum. Burada indirme işlemi başladı. Bu indirme işlemini bekliyorum. İndirme işlemim tamamlandıktan sonra Finish tuşuna basarak burayı bitiriyorum ve sorunsuz şekilde Android Studio'nun Welcome page'inin geldiğini görüyorum. Şimdi burada Virtual Device oluşturma işlemine başlayacağız. Bunun için More Actions tuşuna basarak Virtual Device Manager tuşuna basıyorum. Daha önceden oluşturduğum Virtual device'ımı siliyorum. Ve burada sizi karşılayacak ekranın bu olmasını bekliyorum. Şimdi burada No Virtual Devices Added, yani burada liste boş. Dolayısıyla ben burada Create Virtual Device'a basarak yeni bir Virtual Device oluşturacağım. Default olarak aslında Pixel 2 seçili ve şu anda bizim için cihazın bir önemi yok. Responsive tasarımlar yapmaya başladığımız zaman farklı boyutlarda, farklı size'larda, farklı resolution'daki device'ları seçerek responsive tasarımımızı test edebiliriz. Bunun için next diyorum ve burada System Image must be selected to continue diyor. Default olarak R seçili. Dolayısıyla ben bu R'ı da indireceğim. Şimdi bunun indirilmesini bekliyorum. Bunun boyutu 1 GB kadar. Dolayısıyla biraz uzun sürebilir. İndirilmesini bekliyorum. İndirme ve yükleme işlemimiz tamamlandı. Buradaki finish tuşuna basıyorum ve burada artık R seçeneğini seçebiliyorum. Next'e tıkladıktan sonra Virtual Device'ım için bir isim girebilirim. Default olarak bırakıyorum ve buradaki listeye geldiğini görüyorum. Şimdi burada Actions altında Play tuşu var. Play tuşuna bastığım zaman Virtual Device'ımın açıldığını görüyorum. Başlatılmasını bekledikten sonra ekranın gelmesini bekliyorum. Ve artık Android Studio ile bir işimiz kalmadığı için sekmelerini de kapatıyorum. Evet, Virtual Device'ımızın ekranı da geldi. Ekranı da geldi. Şu anda açılıyor telefon. Şimdi bu sırada Visual Studio Code'da Flutter için kullandığım extension'ları göstermek istiyorum. Aslında burada yüklü olan extension'lardan görebilirsiniz. Bir tanesi Flutter. Zaten yüklenmesi gereken bir extension. Bir diğeri de Awesome Flutter Snippets. Bu geliştirme sürecini çok hızlandıracak. Zaten kodlamada da fark edeceksiniz. Bu stateless widget ve stateful widget shortcutlarını bolca kullanacağız. Şimdi aslında geliştirme ortamımız tamamen kurulmuş durumda. Bu kurulumun doğru şekilde tamamlanıp tamamlanmadığını teyit etmek için Flutter'ın kendine ait bir doctor komutu var. Flutter doctor yazdığım zaman bu bana Flutter'ın yüklenmesindeki sorun yaratabilecek şeyleri gösteriyor. Şimdi ben ekranımda iki tane uyarı görüyorum. Bunların sizde de olması durumunda bu uyarıları da hemen hızlıca düzeltelim. Şimdi ilk uyarı için aslında ikisi de aynı şeyden kaynaklanıyor gibime geliyor. Android Studio'yu tekrar açıp More Actions altından SDK Manager'e bastığım zaman buradaki açıklamada da gördüğünüz gibi Command Line Tools'un kayıp olduğunu söylüyor. Ben buradan SDK Tools altına gelip buradaki Command Line Tool'un check edilmediğini görüyorum. Android SDK Command Line Tools'u işaretleyip OK deyip yüklemesine başlayacağım. Şimdi bu yüklemeyi bekliyorum. Yükleme tamamlandı. Finish tuşuna basarak bunu bitiriyorum. Şimdi burada tekrar Flutter'ın doctor komutunu çalıştırarak son durumu gözlemleyeceğim.
Evet, son durumda Android lisanslarının kabul edilmediğini söylüyor. Bunun için bu komutu çalıştırarak olaydan kurtulabiliriz şeklinde bir öneri yapıyor. Bu lisansları kabul etmek anlamına geliyor. Hepsine Y tuşunu enterlayarak geçiyorum. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra tekrar Flutter Doctor yazdığım zaman bu hatanın gittiğini göreceksiniz. Bu hata muhtemelen sizde çıkmayacaktır. Dolayısıyla bu hata için ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü ben daha önce Android Studio kurulumunu yaptığım için buradaki Android içerisinde gördüğünüz gibi 1 yazıyor burada. Az önce Android vardı, Android Studio vardı. Onu sildikten sonra bu hatanın da kaybolduğunu teyit ettim. Yani artık Flutter kullanmaya başlayabilirim. Bütün adımları tamamladığımı bu şekilde görüyorum. Şimdi bir sonraki dersimizde Flutter yapısını öğrenmeye ve kodlamaya geçebiliriz.